Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, 1 Temmuz itibariyle başlayan kademeli normalleşmede saat sınırlamasının kalkmasıyla birlikte dükkanlarını açan esnafı ziyaret etti. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, 1 Temmuz'da açıklanan normalleşme kararının ardından saat sınırlaması kalkan esnafı ziyaret etti. Ekibiyle birlikte esnafı ziyaret eden Başkan Yücel, esnaflarla sohbet ederek görüş alışverişinde bulundu. Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ziyaretleri esnasında atlatılan zorlu sürecin tekrar yaşanmaması adına maske, mesafe ve hijyen kurallarına riayet edilmesini istedi. Başkan Yücel'e ziyaretlerinde Özel Kalem Müdürü Bilal Nurgül, Ruhsat ve Denetim Müdürü Lokman Çalış ve Zabıta Müdürü Naci Uzunsakal eşlik etti. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel esnaf ziyaretlerinin ardından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: 1 Temmuz itibariyle başlayan kademeli normalleşmede 3. etapla birlikte saat kısıtlaması ortadan kalktı. Biz de ekibimizle birlikte çarşı esnaflarımızı ziyaret ederek bol kazançlar diledik. Esnaflarımızı mutlu, güler yüzlü ve umutlu görmek bizleri ziyadesiyle memnun etti. Bir kez daha böyle bir süreci yaşamamak ve hep birlikte maddi manevi zarar görmemek adına önceliğimiz tedbirlere uymak olmalı.